Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayı ama yeniden başladığımın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne mi yapacağız? Buzul yapacağız arkadaşlar. Evet, bugün hemen buzulumuzu yapmaya, kar vadisini yapmaya başlayalım. En sonki bölümü izleyenler tabii ki bilir. Kaplumbağa köyünü en son yapmıştık ve o videomuz yüz yirmi sekiz mi ne izlendi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda iki like de geldi. Aynı zamanda arkadaşımla çektiğim bir tane video yedi yüz izlenmeye kadar ulaştı. Onun devamı gelecek, onu belirtmek isterim arkadaşlar. Arkadaşımla çektiğim bir tane parkur videosu vardı. Parkur ve yumurta avı yaptık orada. O video gerçekten yedi yüz izlenme falan oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani ama o videonun da devamı gelecek zaten. Onu da belirtmek isterim. Yani arkadaşımla tekrardan bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, bu arada ucuz yırttık. Şu şekilde hemen şuradan böyle gidelim. Şu şekilde gittik, aldık. Ve hop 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 hop. İşte bu. Ama ben buradan gitmeyeceğim. Şuradan biraz uzaklara da gidebilirim. Şu yukarıya çıkacağım ki buradan biraz uzak yerlere atlayabileyim. Evet, hemen buradan nereye gidebiliriz? Hmm, düşünüyorum arkadaşlar, düşünüyorum. Tüm ayıları kurtarabilir miyim bilmiyorum. Çünkü şuradaki puzzle bana çok zor geliyor. O yüzden puzzle dışındaki tüm ayıları kurtarırım büyük ihtimal burada arkadaşlar. Ama onu da yapabilirsem video içine koyarım tabi. Evet, bu arada şunu aldım. Bu ayı işte şöyle kurtarılıyor arkadaşlar. Burada kaç tane altınımız var? Burada da bir tane yaptık. Güzel aslında. Evet, şuradan da şöyle şöyle gidiyorsunuz. Ve bunu kurtarıyorsunuz. Sen git. Evet. Sonra şuradan şöyle gidebilirsek. Ay. Gidemedim. Burada arkadaşlar pro hesabımda çektiğim videolar devam etsin mi? Yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü her zaman şey e, süper ayı ama yere dokunmam yasak diye bir video da yapmıştım. Arkadaşlar shorts videosu. Ve o gerçekten inanılmaz izlendi. altı bine kadar izlendi bu arada. altı bin izlenme falan oldu o. Onun devamı da gelsin mi? Söylerseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar. Evet, bu arada hemen şunu aldık. Şu şekilde kurtardık. Şu boss'umuzu bir yok edelim hemen. Hoba. Hop. Hop.
Uy. Gel lan. Ha, şöyle gidersin. Evet. Evet arkadaşlar, hallettik. Hmm. Başka ne kaldı? Bir şey kalmadı galiba. Dur bakayım bir düşüneyim, kaç tane ayı kaldı? Dört ayı kurtarmışım ana. Aa, bekle ya. Nasıl? Ee, hangilerini kurtarmadık? Arkadaşlar. Bekle ya, çözemedim. Vallahi çözemedim. Bekle, hangisiydi? Şu. Ha dur. E, altı zaman. Biz hangisini kurtarmadık ben çözemedim. Ha dur, şunu kurtarmadık dur. Normalde beş tane olması gerekiyordu. Şunu kurtarmadık, tamam. Evet, videomuz kaç dakika? üç dakika oldu. Güzel. Ay dur, anahtarı almadık. Anahtar yok. Bugün de bir kıyafet kasarız herhalde arkadaşlar. Dünkü bölümde bu kıyafet yapmıştık. Ben de premium olduğu için hemen para da geliyor otomatikman. Yani para geliyor derken oyun parası. Şu altın var ya yukarıda. Sol üstte. Yani işte o paradan da otomatikman gelebiliyor. Çünkü kapitalist param oluyor. Ben de premium olduğundan dolayı. Evet. O da pro, pro hesabımdan zaten premium geliyor. Başka türlü premium olamaz zaten. Bu hesapta. O hesapta aldığımdan dolayı bu hesapta da oluyor çünkü bir yandan da. Gel. Aldım. Hı. Ama ondan önce şuradaki bir tane şeyi alacağım. Sandığı alacağım. Şimdi dur. Stickerları alalım arkadaşlar. Sticker. Bütün sticker ve sandıkları alıyorduk bu bölümlerde. Yani ilk bölümünde öyle yapmıştım bir yandan da mesela. Evet, hallettim şunları. Şimdi şuraya bir böyle vuruyorsunuz. Şuraya da olabilir. Şuraya da. Şuraya. Şura. Evet, çıktı. Böyle alıyorsunuz bunu. Yani bunu da aldıktan sonra zaten burada astral, pardon burada şey var, köstebek madenleri var. Ama oraya gitmeye gerek yok şu an. Evet, şu an şöyle gidelim. Sıradaki sandık ve stickerlarımızı alalım. Şuradan hemen şöyle bekleyin. Şurayı unuttuk. Şöyle geldim. Şöyle geldim ve hoba. Burada da bir tane sticker vardı. Hemen onu da alalım. Yani etiket vardı diyeyim. Evet, bunu da aldık. Güzel. Şimdi nereye gidelim? Şimdi hemen diğer sticker ve sandığımızı almaya gidelim. Onlar zaten aynı yerdeler. Onu da söyleyeyim. Evet, buradalar. Şurada ilk başta sandığımız var. Sonra şurada da sticker'ımız var. Bu da yanıltmacı olsun diye böyle buraya koymuşlar. Tahminimce.
Evet, şimdi hemencecik boss'la savaşmaya gidebiliriz. Sonra altında ayıyı kurtaracağım. Ama şu dediğim gibi puzzle yapamayabilirim burada. Çünkü buradaki puzzle biraz zor. Evet, boss'umuza geldik. Seni, seni yeneceğim dostum. Beni yenemezsin çünkü. Evet, güzel. O duvara çarpma animasyonunda hasar vuramıyor. Bu yüzden karlıyız diyebiliriz. Hop. Duvara çarptım ve hasar vuramadı. Bitti. Hoba, zıpladık. Vuralım. Geri dön. Heh. Şu şekilde. Allah. Tamam, güzel. Yine hasar vuramadı. Evet, yine vuramadı. <laughs> İşte bu. O yıldızlar çıktığında duvara çarptığımızda hasar vuramıyor. Allah, çok hızlandı. Evet, şu anda konuşamıyorum bile. <laughs> Hiç canım gitmeden yaparsam mükemmel olacak. Evet, yaptım da. Videomuz yedi dakika oldu. Ve ben bunu yenmiş bulundum. Evet, güzel. Burada büyük ihtimal diğer bölümde sekiz ayı kurtarırken burada dediğim gibi tek bir ayıyı kurtaramayacağım. O çünkü zor dediğim gibi. Allah. Ee, mesaj geldi de arkadaşlar, şu sorun olmazsa çok iyi olur. Ee, şimdi hemen ben şöyle para toplayayım. Güzel bir şekilde. Evet, paralarımızı toplayalım. Ya atmayın mesaj. Durun arkadaşlar, bekleyin. Tamam arkadaşlar, mesaja baktım. Sorun yok. Allah, dur. Ya atmayın atmayın Allah'ım. Arkadaşlar ben bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşım atıyormuş da çözdük işi. Neyse. Şimdi ee, şimdi arkadaşlar şöyle şu şekilde gidiyorum. Hemencecik bütün ayıları kurtaracağız diyemem ama bir tanesi hariç hepsini kurtaracağız diyebilirim.
Hayır ya, aşağı düştüm. Neyse dur. Hop, şunları al. Gel. Heh, şöyle. Hopa. Hop hop hop. Evet, şimdi hemen şu şekilde gidiyoruz. Gel kardeş. Ben seninle uğraşmam. Ben şu şekilde yaparım. Yani şuna uğraşırım. Para kasmaya. Şimdi hemen şöyle gidelim. Şimdi şu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şu şekilde vardım. Şöyle çık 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 çık. Şöyle paraları topladık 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 topladık. Şöyle. Allah. Ay dur. Gelmeyin. Bir canım kaldı ama tüm parayı toplamak üzereyim bir yandan da. Biraz çarkı gibi oldu. Ritim tutturduk. Aha, bir tane daha kapitalist parası geldi. Oo arkadaşlar, bugün iyi bir kutu açılışı yapacağız galiba. Neyse. Şu şekilde geldik. Şuradan can da alayım. Yoksa ben yan, yanacağım. Evet, şunu da al. Hayır. Aa. Vurdu ya. Neyse dur. Evet, şu şekilde parayı toplamak üzereyiz. Şu şekilde gidelim. Ve paramızı toplayalım. Evet, yeterli parayı topladık. Tek büyük evde bu yüz yetmiş beş parasından dolayı büyük evin bölümü uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, ama yine de şöyle bir hemen gidelim, ayımızı kurtaralım. Geldik. Evet. Kurtardım kardeşim seni. Evet. Kaç tane ayı kurtardık? yedi. Şimdi hemen ayı köyüne geri dönelim. Ve güzel bir kutu açılışı yapalım. Evet arkadaşlar, burada büyük ev açıldı da size gösteremedim. Videoyu durdurdum yanlışlıkla orada. Neyse. Şimdi hemen kutu açılışımızı yapalım. Şöyle ilk başta kaptör jetonlarımızı paraya çevireceğim. Sonra hemen şuradan bir tane çark çevireyim. Bakalım ne gelecek. Aha, yine kaptör jetonu geldi. Durun arkadaşlar, ben yine paraya çevireyim şunları. Şu şekilde. Yani oyun parasına diyeyim.
Çevirdiğimiz gibi evet. Şöyle çarkımızı da çevirdik. Oh oh. Ah be, neyse. Boş geldi. Neyse hemen şuraya geldim. Şuradan şu şekilde bir kutu açalım diyeceğim de. Kaç param var? Benim bu kadar. Ee, neyi alabiliriz bakalım. Bence bir şey alamayız. Şuradan hemen şunu şöyle yapalım. Evet. Kutularımızı açtık, tamam ya. Zaten bir şey gelmedi. İyi bir şey gelmedi yani, öyle diyeyim. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bye bye.